Şimdi son zamanlarda atılan iki tane tweet çok fazla dikkatimi çekmekte. Ve işin aslı birazcık da insanın sinirlerini bozan tweetler bunlardan iki tanesi. Şimdi birincisi Tolga Çevik'in attığı bir tweet. Şehitlerimiz var, programımız olmayacak diye bir tweet atıyor ve insanlar deli gibi alkışlıyor. Sen adamsın gibisinden. Diğer tarafta da aynı gün Acun Ilıcalı'nın Survivor programı var. İşte adam sandık madam çıktı, yok işte vatan hainisin, şöylesin böylesin. Adamı yerden yere vurmuşlar. Harbiden yerden yere vurmuşlar. Ailesine varan hakaretler, vatan hainliğiyle suçlamalar. Peki şöyle bir şey konuşmak gerek ilk başta. Tolga Çevik'in en son bölümünden önceki bölümler şehit vardı, yayınlandı. O zaman neden hiç kimse bir şey söylemedi? Veyahut da şu çok rahatsız edici bir kavram. Bir şehit varken hiçbir şey aksamıyor. İki şehit varken problem yok. Üç şehit varken sıkıntı yok, sorun yok, problem yok. Ama şehit sayısı onun üzerine çıkınca herkes de böyle bir yas ilan ediliyor. Ancak sadece ilan ediliyor. Hiç kimse uygulamada yok. İnsanlar istiyor ki rahatça televizyonlarda gezsin, kafelerde gezsin, işte nargile içerken story paylaşsın. Ancak ünlüler, yapımcılar genel bir yas ilan etsin. Herkes böyle bir anma töreni gerçekleştirsin. Şunu konuşmak lazım. Acun Ilıcalı bir televizyon sahibi insan. Survivor yaparken kaç kişinin ekmek yediğine dair insanların bir fikri var mı? Birincisi bunu bir düşünün. İkinci olarak dediğim gibi bir şehit varken, iki şehit varken Tolga Çevik'in Talk Show adlı programı, ki bu arada gerçekten çok seviyorum ve çok gülerek izliyorum. Yıllardır da izlerim. Oynuyordu, o zaman neden problem yoktu? Yani arkadaşlar bu kadar basit olmamalı. İnsanlara hakaret etmek, ailelerine hakaret etmek, hatta vatan hainliğiyle suçlamak gerçekten bu kadar basit olmamalı. Veyahut da Türk halkı bu kadar insanları basit bir şekilde suçlamamalı. Yani madem bu kadar senin değerlerine aykırı bir şey, sen neden internettesin? Neden televizyon izliyorsun? Neden internete girip tweet atma gereği hissediyorsun?
Hani senin açından bir problem yok. Sen günlük yaşamına devam ediyorsun. Dediğim gibi işte kafeteryaya gidiyor, eğleniyor, yiyor, içiyor, story paylaşıyor. İşte videolar izliyor, film izliyor. Ama Acun Ilıcalı Survivor yapınca şehitler var. Sen vatan hainisin. Yok işte seni adam sandık mı adam çıktın. Veyahut da işte ailesine dair böyle ağız alınmayacak küfürler, hakaretler. Ya ayıptır be kardeşim ya. Bu kadar olamaz ya. Gerçekten şehide bu kadar saygın varsa bir şehit varken de aynı duyarlılığı göster. Ama başkasına değil. Kendin de göster. Kendin de yas tut. Kendin internette, televizyonda gezip bir başkasını suçlama. Sen işte yas tutacaksın diye zorlama, diretme. O insan sonuçta bir iş adamı, insanlara ekmek veriyor ve yaptığı programlar sayesinde birçok insan ekmek yiyor. Hani neden böyle bir şey yapma gereği hissediyorsun? 3 tane like alacağım diye böyle salak saçma tweetler neden atıyorsun? Niye yapıyorsun be güzel kardeşim? Veyahut da diğer tarafta Tolga Çevik'e sen adamsın diye bir diretme, ona böyle bir gaz verirken ondan önceki programlar gene şehit vardı. Gene Türkiye Afrin'e ilk girdiğinde 2 gün arayla birer şehit verildi. Ama o zaman talk show oynadı, devam etti. O zaman niye ona tepki göstermedin? Ki tepki göstermeye de hakkın yok bu arada dediğim gibi. Ama hani şu çok acı bir olay. Şehit sayısına bağlı yas ilan etme. Hani bir şehit varken sorun yok, iki şehit varken problem yok, üç şehit varken sorun sıkıntı yok. Ama şehit sayısı onun üzerine çıktığı zaman kıyamet kopuyor bir anda ülkede. Gerçekten bir anda kıyamet kopuyor. Vay efendim film yayınlayamazsın. Vay efendim işte şov yapamazsın, şöyledir böyledir. Sen de yapma. Sen de yapma ya. Girme internete, girme. Otur bir dua et. Televizyon izleme, film izleme. Hiç kimse kendini kandırmasın. Şehit aileleri hariç. Şehit aileleri hariç hiç kimse yas tutmuyor. Hiç kimse kendini bu tarz basit şeylerle kandırmasın. Veyahut da bu tarz tweetlerle kendini milliyetçi sanmasın. Bunun adı milliyetçilik değil. İnsanlara küfür ederek, hakaret ederek, insanların işini yapmasına engel olarak milliyetçi olunmaz.
Yani bu tarz duygu sömürülerine girmeyin arkadaşlar. 3 tane 5 tane like alacağım diye insanların ailelerine veyahut da insanların vatan sevgisine bu kadar ağza almayın. Çünkü siz bunu yapıyorsunuz, 3 tane like alıyorsunuz, sizden görüyor bir başkası paylaşıyor, ondan görüyor bir başkası paylaşıyor ve bu milyonlara ulaşıyor. Milyonlara ulaşıyor. İnsanlara hedef gösteriyorsunuz. Yani bir kişinin yaptığı bir tweet milyonlarca kişinin o insana karşı bir tavır sergilemesine neden oluyor. Yapmayın, bu kadar basit olmamalı hiçbir şey. Çünkü kendi yapmadığın bir şeyi bir başkasından suçluyorsun. Yapmayın yani ya. Hani hakikaten yazıktır, günahtır.